Haydari Hocam, 31 yaşındayım. 8 yıldır evliyim. Eşim son birkaç yıldır orgazmı keşfetti ama ne keşfetmek. Sevişme süresi artık bir futbol maçı kadar sürüyor. Uzatma dakikaları da cabası. Eskiden ben arayı kapatırdım. Şimdi ise köşe kapmaca oynuyorum. O kadar yoruluyorum ki bazen saklanacak yer arıyorum. Son zamanlarda erken boşalma sorunu yaşıyorum ve sertleşme de zorlaşıyor. Hocam, bu işin içinden nasıl çıkacağım? Bir yol gösterin.
Değerli takipçim, öncelikle senin şu halini bir gözümde canlandırayım. Sen evde saklanacak yer ararken eşin ise seni bulacağım modunda bir radar gibi peşinde. Durumun vahim ama çaresiz değilsin. Şimdi önce bir şükretmek lazım. Kadının orgazmı keşfetmiş, geç de olsa öğrenmiş. Ancak belli ki senin için bu artık bir antrenman kampına dönüşmüş. Gelelim meseleyi çözmeye. Sürekli atak yiyen takım yorulur. Eşin hücumu çok sevmiş, her atakta gol istiyor. Ama unutmaması gereken bir şey var. Futbol 90 dakika boyunca tek tarafın atak yapmasıyla kazanılmaz. Bazen durup oyunu kurmak da gerekir. Eşin sürekli gol peşindeyse sana da savunmayı toparlamak düşer. Orta sahayı kontrol et, tempoyu sen belirle. Eşin sürekli hücum yapınca sen de defans hattına çekildin. Ama futbol böyle oynanmaz. Orta sahada top çevirmeyi öğren, pas yap, oyunu soğut. Sürekli tempo yükseltmek her iki tarafı da yorar. Mola hakkını kullan. Unutma, büyük sporcular bile stratejik molalar verir. Eşine bu sürecin daha dengeli olması gerektiğini anlat. Her antrenman full tempo olmaz. Bazen taktiksel oynamak lazım. Kafanda da bu kadar baskı oluşursa tabii ki erken boşalma ve sertleşme sorunu yaşarsın. Stres bu işin en büyük düşmanıdır. Sonuç küçük Ronaldo, bu iş kaçmakla değil, doğru stratejiyle çözülür. Sen şimdi otur, eşinle konuş, hem onun hem senin daha dengeli bir tempo yakalamanız gerektiğini anlat. Unutma, uzun süreli başarı için doğru antrenman şarttır. Ve en önemlisi, kendini saklama, oyunun artık teknik direktörü sen ol.